Merhaba arkadaşlar, Space Fire oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi hemen başlayalım. İlk önce bazı düzeltmeler yapacağım önceki oyunumuzla ilgili. Mesela demiştik ki 20-20 azalsın demiştik. Direkt 20 demeyelim de şuraya integer tanımlayıp yapalım o durumu. Hareket mesafesi eşittir 20 diyelim. Yani istediğimiz zaman değiştirebilelim kolayca, uğraşmadan. Hareket mesafesi, hareket mesafesi ve bir de şöyle bir durumumuz var, onu düzeltmemiz gerekiyor. Mesela buradayız. Çıkıyoruz çıkıyoruz ve oyunumuzun gördüğünüz gibi dışına çıkıyor. Ve o yüzden yukarı git diyeceğiz ama if pb gemimiz location nokta ys büyükse neyden pb gemimiz location ys eksi hareket mesafesi büyükse sıfırdan. Şu aynısını buraya da alalım. Ama burada artı hareket mesafesi büyükse panel p panel 1 nokta width mi height'ten büyükse, yani uzunluğumuzdan büyükse, dikey uzunluğundan büyükse demişiz, küçükse. Evet, deneyelim bir tane. Gördüğümüz gibi basıyorum ben şu an ama çıkmıyor. Aşağı inelim. Şu an şuraya bir tane daha komut yazmamız gerekiyor. Gördüğümüz gibi belli bir mesafeden sonra çıkmamaya başladı aşağıda. Çünkü gemimizin height'ini de, yani dikey uzunluğunu da katarak yapmamız gerekiyor. Bir de şu hareket mesafesini şimdi de 40 yapalım. Evet, indiriyoruz aşağı. Gördüğümüz gibi çıkmıyor. Aşağı daha fazla gitmiyor. Basıyorum şu an ama olmuyor. Evet. Bu hatamızı düzelttik. Şimdi yeni mermi oluşturmayı, yani mermi oluşturacağız artık gemimiz için. Onu göstereceğim. Şimdi oyunun olduğu yere girelim.
Belgeler Visual, pardon özür dilerim, Visual Studio Projects neydi? Space var projemiz. Bin debug. Dat dosyamız vardı gemi hatırlarsak. Şimdi şuraya bir şey oluşturmamız gerekiyor. Şöyle artı yazıyorum. Artı mermi desek. Şurada bir okuma yerimiz vardı. Oraya gidelim. Veri okuyorduk. Artı mermi. Ya da bunu böyle tanımlamamıza gerek yok. Şu anlık dursun bu. Şöyle oluşturalım mermimizi. Şuraya geliyorum. Private void mermi mi oluştur. İleride mermimizin cinsi de olabilir. Ama şu anlık tek düz mermi kullanalım. Diyorum ki picture box mermi eşittir new picture box. Evet, mermi nokta width eşittir 30 olsun. Mermi nokta height eşittir 10 olsun. Mermi nokta location eşittir new point. Evet, new point. Şimdi ilk konumumuz ne olacak? Picture box gemimizin location x'i artı pb gemimiz nokta width olsun. Konumumuz ise picture box gemimiz height eksi pb gemimiz yok location, ilk baş location y eksi pb gemimiz height bölü 2. Şimdi ne zaman mermi oluşturacak? Space'e bastığımız zaman şu an ateş et komutu oluşturmuşuz önce ama mermi oluştur diyoruz.
Evet, bunu yaptıktan sonra böyle oluşturacak. Bu rengi olsun bir tane. Mermi nokta back color, color nokta yellow olsun. Ve this nokta controls nokta add mermi. Bir tane şuraya bir şey daha tanımlayacağız mermimizle ilgili. Mermi nokta tag diyeceğim. İleride merminin hareketi için tagını mermi yapacağım bunu. Evet, şimdi bir tane merminin oluşup oluşmadığına bakmamız lazım. Space'e basıyorum. Ops, this'e değil de bunu panel 1'e yapmamız lazım. Düzeltelim burayı. Panel 1 nokta controls nokta add. Evet, neden şimdi böyle bir şey oldu? Bakalım. BB gemimiz location değil de YS ile ilgili bir komutumuz, hatamız var. Ha, şurası artı olacak. Düzeltelim orayı. Gördüğümüz gibi mermimiz oluşuyor. Attığımız yeri şu anda hareket edemiyor. Ama onu da biraz sonra yapacağız. Şimdi onun için de buraya geliyorum. Timer oluşturacağım bir tane. Evet. Timer'ın tick'ini 1 yapalım. Ya da 1 mi? O şu an 100 olarak dursun bakalım. Şimdi diyoruz ki for integer for döngüsü oluşturuyoruz. Şuraya geliyoruz. Panel 1 nokta control nokta length mi count mu? Count. Evet, count diyoruz. Ve şimdi bütün panel 1'e bizim mermilerimiz oluşacak. Gemimiz de burada hatta. Panel 1'in elemanları kontrol deyince biz panel 1'in içine aktarılmış elemanları diyoruz. Mesela picture box var içinde. Başka olunca mermi oluşunca bir tane daha picture box gelecek. Düşman oluşunca bir picture box daha. İçine text box koysam o da kontrol olacak. Kontrol'e girecek. Yani kontrol elemanlarının hepsi. Panel 1 add demiştik ki onlar buraya geliyor şimdi. Şimdi bunların hepsini sırayla alacağız. Diyorum ki if diyorum. Panel 1 nokta control i, yani inci elemanı nokta tag eşitse mermi ya.
Tamam mı? Şimdi buraya bir picture box tanımlıyorum. Pb eşittir panel 1 nokta control i. Şöyle yapalım. Neden böyle yaptık? Panel 1 control i deyince ne tür bir eleman olduğunu bilmiyoruz. Sadece burada object olarak, kontrol olarak gözükecek. Ama biz bunu picture box olarak böyle yazarsak otomatik picture box'a dönüştürecek yani. Direkt picture box'a o nesne kontrolümüz kaydedecek. Yoksa değilse zaten hata verecek programımız. Ama biz sadece picture box ekleyeceğimiz için sıkıntı yok bunların içine. Şimdi geldik. Eğer böyleyse dedik. Pb.location.x yok, location eşittir pb.new point diyeceğiz. New point pb.location artı x artı 5 olsun. Nokta location y. Timer 1 start demeyi unuttuk. Şimdi ilk baş şunları form 1 load'ı oluşturduktan sonra şuraya timer 1 start diyoruz. Gördüğümüz gibi şu an gidiyor ama çok yavaş gidiyor. Aslında bunun hızını ya 5'lik ayarlar var ama ben bunu şu şekilde çözmek istiyorum. 1 diyorum buraya. Gördüğümüz gibi mermimiz gidiyor. Oradaki 5'i daha fazla yaparak daha hızlı gitmesini sağlayabilirsiniz. Gördüğümüz gibi mermilerimiz bu şekilde gidiyor. Evet, şimdi bunu kapatalım. Pardon. Şimdi bunu kapattık. Şimdi şuraya <clears throat> düşmanlar için bir komut oluşturacağız. Düşman nokta 1 nokta txt diyorum.
Ve buraya önceki gemimiz gibi bir şekil yapacağız. Hatırlarsınız burada böyle bir şekil yapmıştık. Şimdi diyorum ki bu gemi için sadece biz bir şey tanımlayalım. Yani genişlik oluşturacağı nesnenin. Yok. Bakalım kendince bir yer tanımlayacağız. Şimdi 0'a 0'da genişliği ne kadar olsun? Hatırla, gemimizin genişliği ne kadardı? 50'ye 20'ymiş. Bu da 50'ye 20 olsun. İlk başka yukarıdaki çubuğu yani. Yani gemimizde olan şu yukarıdaki kırmızı çubuk gibi oluşturuyoruz. Rengi ne olsun bunun? Bunun rengi mavi olsun. 0 0 255. Ve daha sonra geliyorum, diyorum ki bir komut oluşturuyoruz. Şimdi 20 genişliğinde dedik buraya. İkinci kısım kaç genişliğindeydi? 5 genişliğinde miydi? Diğer gemimizde, gemimize bakıyoruz. Ha, 20'ye 20'ymiş. O zaman diyorum ki burada 30'a 20'den başlıyorsun. 20'ye 20 genişliğinde. Rengi 0 yeşil olsun. 255 0. Ve bir tane daha tanımlıyoruz. Şimdi 0'a gidiyoruz. İlk konumu nerede şimdi? 20 20 oradan var. 40 0'a 40'tan başlıyoruz. Önceki gibi genişliği 50'ye 20 ve rengi de 0 0 255. Ve son olarak da şu ucunu oluşturacağız. Ucun uzunluğu 5 herhalde. O zaman 25'ten başlıyoruz. Dur bakalım. Ha, şurası 80 uzunluğu. Şu çubuk 80 uzunluğundaymış. Yani uzun çubuk diye hatırlarsak evet. Şimdi ve son olarak da diğerini oluşturacağız.
Evet, bir tane oluşacak mı? Düzeltelim yani. Eğer düzgünce olmazsa 20 55 10 10 diyorum. Ve bunun da ucunu 0 0 255 yapıyorum. Şimdi diyorum ki düşman oluştur diyeceğiz. Evet, mermi oluştur kısmı vardı, onun üstüne tanımlayalım. Private void düşman oluştur. İlk önce ilk işimiz ne? Zaten kaç tane düşman çeşidimiz var. Onu 2 gün sonra bir metin belgesinde kaç tane çeşidimiz olduğunu aktarabiliriz ama şu an şuraya yazalım. Çeşit eşittir 1. Bir tane daha düşman dosyası oluşturduk. O da düşman 1. Evet. Diyorum ki random rd daha fazla oluştuğu zaman yeniden yazmayalım diye, mesela düşman 2 falan tanımladığımız zaman r integer x rd nokta next diyorum. Birden düşman sayısını nasıl yazmışız? Çeşit demişiz. Çeşit artı 1 ve stream reader oku eşittir new stream reader. Aslında pardon, bunları buraya yazmayalım. İlk başta alalım. Bir tane okuyucumuz vardı bizim. Şu okuya diyoruz ki burada bittikten sonra oku eşittir new stream reader düşman 1'i oku diyorum. Şuradakilere Ctrl C yapıyorum. Ctrl V yapıyorum. Durum 2 diyorum. Veri 2. Evet. En son buraya geliyorum. Oku nokta close. Şimdi durum 2 ile ilgili verileri okuduk.
Biz niye bunu böyle yaptık? Pardon. Çünkü biz bunu hatırlarsınız dosya ismi encoding default demiştik. Bir an kafam karıştı. Sen özür diliyorum sizlerden. O yüzden diyorum ki oku veri oku diyorum ilk baş. Dosya ismimiz ne? Düşman 1.txt ve string prc diyoruz. Parçalar. Evet, şu an bunu yaptıktan sonra diyoruz ki şuraya düşman oluştur. Şuna giriyorum ve buraya gelmesini bekliyorum. Şu an F11 yap. Ne diyor? Visual bin debug düşman 1.txt bulunamadı. Çünkü klasörümüz de dot'tı. Dot düşman 1 txt diyoruz. Parçaya geldik. İşte bunları okumuş, bize gönderdi. Evet. Şimdi başlıyoruz çizmeye. Diyoruz ki düşman oluştur dedikten sonra şunları hemen yapalım. Düşman. Şuraya düşman yazıyoruz. Düşman, düşman, düşman. Düşman back color. Color nokta transparent. Arkayı göstersin diyoruz ve <clears throat> düşman. Şimdi şuraya bir de geliyoruz. Düşman artı eşittir nokta paint artı eşittir paint artı eşittir düşman paint diyoruz. Ve ne yapacağız? Burada çizimler yapacağız. Bu önceki diğer çizimlerimiz var ya, bunları alacağız.
Evet. Ctrl X, Ctrl V diyoruz. Bunu buraya aldık. Şimdi for each tanımlıyorum. String veri in prc. PRC'deki bütün elemanları sırasıyla string elemanlarını alacağız dizi olduğu için. Ve diyorum ki ilk baş if veri eşit değilse tire tire. Şimdi ne yapacağız? Bunları virgül gibi ayıracağız noktalı virgüle kadar. String dizi parça 2 eşittir veri nokta split diyoruz. Ve şuraya bir noktamızı koyalım. Evet. Parça 2 de hepsini gördüğümüz gibi aldı. Integer x eşittir prc2 0. Tabii convert'imiz var. To integer 32 prc2 da 0 diyoruz. Şimdi bunları kopyalayalım. Bu satıra. Bunlardan bu y için bu genişlik, diğer dikey genişliğimiz bu renkler için. Integer x y width height red green blue. Evet, şuradakileri de değiştirelim. 1 2 3 4 5 6. Ne diyoruz? E nokta graphics nokta draw res, draw değil, the fill rectangle diyoruz. Ama ilk başta ne yapacağız? Fırça tanımlayacağız. Solid brush fırça. Diğer hatırlarsanız kendi gemimizi yaparkenki durum. New solid brush color nokta from arbg red green blue.
Fırça virgül new rectangle. Yeni dikdörtgen diyorum. X, Y, genişliğimiz width, height. Bir tane daha parantezimiz var. Şimdi yapıyoruz. Mavi bir şey oluştu. Şuradaki şeyimizi, genişliğini arttırmamız gerekiyor. Gemimizin boy genişliği neydi? 50'ye 120. Bunu da 50'ye 120 yapıyoruz. Bakın burada bir oluştu ama düzgün oluşmamış gemimiz. Şuradaki çubuğumuzu düzeltelim. Orada bir hatamız var. Son çubuk şuydu. 0'a 40 değil de bu 0'a 100'den başlayacak. Orayı yanlış yapmışız. Bakın gördüğünüz gibi bunun tersi bir gemi oluştu. Bunun için bir location vereceğiz. Onu da yapalım hemen. Şuraya bir random oluşturuyorum. Random rd eşittir new random. Sıfırla ne aralığın yap. Random diyorum. Integer sonuç rd nokta next sıfırla ne aralığında olsun? Genişliğimiz normalde panelin genişliği height dikey genişlik eksi düşman nokta height. Şimdi şunu şuraya alırsak düzelecek. Integer sonucu. Ve ne olacak? Düşman nokta location diyorum ki panel 1 nokta location mı yok, which eksi pb düşman nokta which'ten. Şuraya da geliyoruz. Son diyoruz. Evet.
Bana eksi şuradaki. Tamam. Bakın görüyoruz, burada oluştu gemimiz. Evet, bugünkü dersimizi burada sonlandıralım. Bir dahaki derse görüşmek üzere diyorum. İyi günler.